Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Gaziantep'in çok özel bir yemeği olan yuvalama yapacağız. Arkadaşlar, Antepliler bu yemeği düğünlerinde, bayramlarında ve çok özel günlerinde yaparlar. Hatta böyle dört beş kadın bir araya gelirler ve o şekilde yaparlar. Çünkü çok meşakkatli bir yemektir. Yemek diyorum çünkü bu başlı başına bir ana yemektir. Ee, çorba gibi sıvı olmasına nazaran içerisinde bulunan kuşbaşı eti, nohutu ve köftesiyle birlikte çok doyurucu ve besleyici bir yemektir ve çok lezzetlidir. Mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Evet, hemen yuvalamamızın yapılışına geçelim. Yemeğimiz için şöyle dört yüz gram kadar kuzu eti kullanacağız. Etlerimizi kuşbaşı şeklinde iri iri doğradık. Şimdi tenceremizi alalım. Etlerimizi tenceremize aldıktan sonra şöyle üzerini aşacak kadar ılık su ekliyoruz. Şimdi tenceremizi ocağımıza alalım ve etlerimizi haşlamaya bırakalım. Etlerimiz biraz haşlandıktan sonra şöyle bir su bardağı akşamdan ıslatılmış nohutumuz var. Nohutumuzu ilave edeceğiz ve nohutumuz da etimizle beraber güzelce haşlanacak. Evet, şimdi de yuvalamamızın köftesini hazırlayacağız. Köftemiz için şöyle iki su bardağı pirinç unu kullanacağız. Marketlerde satılan hazır pirinç unlarından kullanmıyoruz arkadaşlar. Pirinç unumuzu kendimiz elde ediyoruz. Ee, bazı aktarların böyle öğütücü makineleri var. İstediğiniz takdirde size pirinci öğütüp un haline getirdikten sonra veriyorlar. Ben o şekilde aldım aktardan. E, dilerseniz bu şekilde benim gibi temin edebilirsiniz. Ya da e, pirincinizi sıcak suda ıslattıktan sonra iki saat bekliyorsunuz. iki saat bekledikten sonra e, bir süzgece alıp süzdürüp e, bir bezin üzerine seriyorsunuz ve tamamen kuruduktan sonra rondodan geçirip un haline getirerek o şekilde de kullanabilirsiniz. Ve şöyle yarım çay bardağı irmik kullanacağız. iki yüz gram orta yağlı kıyma, küçük bir adet soğan rendesi, bir adet yumurta, iki çay kaşığı tuz, bir buçuk iki çay kaşığı kadar da karabiber kullanacağız. Öncelikle yoğurma kabımızın içerisine pirinç unlarımızı alıyoruz. Ardından irmiğimizi şöyle bir havuz oluşturalım. Kıymamızı, tuzumuzu, karabiberimizi, soğanımızı ve yumurtamızı da ilave ettikten sonra yoğurma işlemine geçebiliriz.
Harcımızı iyice yoğurmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bardağımda biraz da soğuk suyum var. Şöyle çok az da su ilave ediyorum. Kıvamına bakacağım. Çok katı kıvamlı olursa azar azar soğuk su ilave edebiliriz. Köftemizin kıvamı çok yumuşak olmayacak arkadaşlar. Biraz sert kıvamda olması gerekiyor. Arada kıvamını ayarlamak için soğuk su kullanabiliriz. Şöyle tezgahımın üzerine alacağım ve o şekilde yoğurmaya devam edeceğim. Bu şekilde köfte harcımızı bir beş on dakika kadar güzelce yoğuralım arkadaşlar. Evet, harcımızı beş altı dakika kadar güzelce yoğurduk. Ee, ve kıvam alması için iki üç yemek kaşığı kadar soğuk su kullandık. Şimdi şöyle harcımızdan bir parça alıyoruz. Ve şöyle tezgahımızın üzerinde biraz yuvarlıyoruz. İnceltebildiğimiz kadar inceltiyoruz. Bu şekilde güzelce incelttikten sonra şöyle küçük parçalar halinde tezgahımızın üzerine bırakıyoruz. Çok minik olması gerekiyor arkadaşlar. Antepliler e, bu, bu köftelerin çok küçük olması gerektiğini ve bir, bir kaşıkta kırk tane olması gerektiğini belirtiyorlar. Yani o kadar küçük olması gerekiyor. Bunları kopardıktan sonra elimizi sıvı yağ batırıyoruz. Şöyle avucumuzun içerisinde biraz yağladıktan sonra şöyle parçalarımızdan alıyoruz, kopardığımız parçalardan ve yuvarlıyoruz.
Arkadaşlar, yuvalamanın en meşakkatli olan kısmı bu işte. Çok uğraştırıyor. Ailenizden, çocuklarınızdan destek alın bu aşamada. Hep birlikte yaparsanız çok hızlı bir şekilde bitirirsiniz. Evet, yuvalamamızın köftelerini tamamladık. Arkadaşlar, hem köftemizi sert yoğurduğumuz için hem de yuvarlarken elimizi yağlayıp o şekilde yuvarladığımız için şöyle göstereyim. Hiç yapışma gibi bir durumla karşılaşmadık. Şimdi şöyle tenceremizde suyumuzu kaynattık. Suyumuz kaynadıktan sonra köftelerimizi içerisine atacağız. Atmadan önce de şöyle, şöyle suyumuzdan biraz alıyoruz ve köfte harcımızın üzerine döküyoruz. Şöyle bir salladıktan sonra bütün köftelerimizi tenceremize ilave ediyoruz. Bu işlemi yaparsanız çok kolay bir şekilde köftelerinizi tencerenize alabilirsiniz. Köftelerimizi tenceremize aldıktan sonra da şöyle bir kaşık yardımıyla, süzgeç bir kaşık yardımıyla bir karıştıralım. Gördüğünüz gibi hiç yapışma olmadı. İsterseniz bu şekilde benim gibi haşlayarak e, yapabilirsiniz köftelerinizi. Ya da böyle kaynayan suyun üzerine e, çelik bir süzgeci koyup süzgecin üzerinde de e, buhar yöntemiyle haşlayabilirsiniz. Şimdi köftelerimizin üzerine Şimdi köftelerimizin üzerine şöyle haşladığımız kuzu etimiz ve nohutumuz var. Onları da ilave ediyoruz. Ettikten sonra da şöyle tekrar kaşığımızla bir karıştırıyoruz. Bu şekilde birlikte haşlansınlar tekrar. Evet, köftelerimiz, nohudumuz ve etimiz güzelce pişerken biz de yoğurdumuzu hazırlayalım. Şöyle kasemin içerisinde yaklaşık yedi yüz gram kadar süzme yoğurdumuz var. Şimdi üzerine bir adet yumurta sarısı ekliyorum. Ardından şöyle iki yemek kaşığı un ilave ediyorum. Unumuzu da ilave ettikten sonra şöyle bir çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyoruz.
Evet, yoğurdumuzu güzelce karıştırdıktan sonra şimdi şöyle e, yemeğimizin suyundan bir kepçe aldık. Sıcak. Hemen yoğurdumuza ekledik. Yoğurdumuza ekledikten sonra tekrar çırpıcımızla güzelce bir karıştırıyoruz. Bu işlemi yoğurdumuzun kesilmemesi için yapıyoruz arkadaşlar. Güzelce karıştırdıktan sonra şimdi bir kepçe daha alacağız. Evet, hemen ikinci kepçemi de ekliyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Hatta size yardım edecek birisi varsa eğer yardım isteyin arkadaşlar. Birisi suyu eklerken siz de hızlıca karıştırın. Bu işlemi yaparken çok hızlı olmada fayda var. Eğer biraz bekletirseniz direkt sıcak suyu döktüğünüzde de yoğurdunuz kesilebilir. Çok hızlı hareket etmeniz gerekiyor. Evet, ikinci kepçe suyumuzu da ekledik. Şimdi iki kepçe daha ekleyeceğim. Ee, ve tekrar karıştıracağım. Evet, terbiyemiz hazır. E, toplamda dört kepçe sıcak su kullandık arkadaşlar. Çorbamızın suyundan. Tamamen karıştırdıktan sonra şimdi yemeğimize ekleyeceğiz. Evet, köftelerimizi toplamda on beş dakika gibi bir süre haşladık. Köftelerimiz gayet güzel bir şekilde pişti. Şimdi yoğurdumuzu ilave edeceğiz. Zaten içerisindeki e, nohutumuz ve etimiz pişmişti. Birlikte kaynatarak tekrar birbirinin, birbirine lezzetinin geçmesini sağladık. Şimdi yoğurt karışımımızı hemen üzerine dökeceğiz. Dökerken de bir yandan sürekli kepçemizle karıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Hızlı hızlı. Eğer bu işlemi de yapmazsak, yani dökerken bir yandan da sürekli karıştırmazsak bu aşamada da kesilebilir yoğurdumuz. Evet, yemeğimizin yoğurdunu döktükten sonra şöyle güzelce bir tekrar karıştırdık. Kıvamını da görüyorsunuz. Un kullandığımız için kaynadıkça biraz bir koyulaşma da olacak. Su miktarı vermedim arkadaşlar. Su miktarını göz kararı kullanabilirsiniz. Ve yemeğimize şöyle bir ve iki çay kaşığı kadar da tuz ekliyoruz. Ekledikten sonra da şöyle bir karıştıralım. Tuz miktarını da yine arkadaşlar damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz.
Şimdi yemeğimin altını açıyorum. Kaynara düştükten sonra kısık ateşe alacağım ve bir beş dakika kadar daha özleşmesi için kaynatacağım. beş dakika kaynadıktan sonra ocaktan alacağız yemeğimizi. Tereyağı ile naneyi yakıp üzerine dökeceğiz. Evet, tenceremizi ocağımızın kenarına aldık. Kısık ateşte kaynamaya devam ediyor. Şimdi şöyle tavamın içerisine bir, iki, iki yemek kaşığı tereyağımızı aldık. Tereyağımız güzelce erisin. Eriyen tereyağımızın üzerine şöyle bir, iki, üç silme tatlı kaşığı toz nane ekliyoruz. Nanemizi de ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyoruz. Çok kısa bir süre kavuruyoruz. Birkaç saniye kavurmamız yeterli. Evet, şimdi de yaktığımız nanemizi çorbamıza ilave ediyoruz. İlave ettikten sonra da şöyle bir karıştıralım. Muhteşem kokuyor. Evet, yuvalamamız hazır. Şimdi hemen ocağımızın altını kapatıyoruz. Kıvamımız da tam bu şekilde. Arkadaşlar, e, yuvalamamız biraz bekledikçe de koyulaşacak. Eğer hemen ocağın altını kapatır kapatmaz tüketecekseniz biraz daha az su kullanarak daha koyu kıvamlı yapıp o şekilde de tüketebilirsiniz. Daha koyu kıvamlı veya böyle daha akışkan kıvamlı e, yapmak sizin elinizde. Dilerseniz damak tadınıza göre istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şimdi hemen bir tabağa alalım ve servis edelim. Evet, yuvalamamız servise hazır. Efsane bir lezzet oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.